Manisa'da kendisinden 30 yaş küçük öğrencisiyle evlendi, hamile bıraktı.
Karne almaya gittikten sonra en son sabah bana mesaj attı. Ben dedi öğlen gibi döneceğim anne dedi. O günden sonra telefon aradık, aradık, ulaşamadık.
Türkiye bu haberi konuşuyor. Manisa'da karne almaya gidip eve dönmeyen, bir ay sonra da kendisinden 30 yaş büyük öğretmeni MGC ile evlenip hamile kaldığı belirtilen lise öğrencisi BA'nın ailesi öğretmen hakkında suç duyurusunda bulundu. Aile tüm çabalara karşın kızlarına ulaşamadı. Evlendikten bir ay sonra 20 Temmuz'da baba Hüseyin Altınkıran cep telefonuna hastaneden gelen mesajla kızının 15 haftalık hamile olduğunu öğrendi.
Yasal süreci sonuna kadar takip edeceğiz. Şüpheli şahsın cezalandırılması için elimizden geleni yapacağız.
Yaşanan olaydan dolayı üzgün olduklarını belirten anne Oya Altınkıran, kızına evine dön çağrısında bulundu.
Ve bu duruma çok üzgün bakıyorum şu an. Ben kızımı okula gönderdim ve kızım okula gitti. Karne almaya gittiği günde onu okula diye beni aradı. Anne ben karne almaya gidiyorum dedi ve öğrendi kızımı kaçırmış.
Anne Altınkıran, çok üzgünüm, karne almaya gidiyorum dedi. Sabah mesaj attığında öğlen gibi döneceğim anne dedi. Dönmedi, telefonla aradığımızda ulaşamadık. Mige'nin kızımızı kaçırdığını öğrendik. Kızım okula gittiği zaman hiçbir şekilde bize bir şey söylemedi. Çok üzgünüm, avukatımız süreci takip ediyor. Gereken neyse yapılsın istiyorum. Kızım seni çok seviyorum. Senin arkandayız. Ne olursa olsun kapımız her zaman açık. Dön evine, yeter ki gel, dedi. Aile, öğretmen MG hakkında o dönem öğrencisi olan BA ile birliktelik yaşadığı iddiasıyla suç duyurusunda bulundu.
Begüm'le henüz Begüm reşit olmadan birlikte olduklarını ispatlar nitelikte evrağı biz Manisa Cumhuriyet Başsavcılığı'nın soruşturma dosyamıza sunduk. Şüpheli şahıs halihazırda öğretmenlik mesleğini ifa etmeye devam etmektedir.